Yine döndük. Ben bu arada buraya açtım. Günü bitir. Yok kanka. Ama açalım mekanı. O bizim kasiyer nerede la o? Dur hepsini reddedeceğim inat. Hepsini reddedeceğim. Sen de gel. Sen de gel. Sen de reddedeceğim. Böyle olur işte. Gidersiniz böyle. Oh. Oğlum hiçbir şey kalmamış lan. Dur hemen bir şey derse gerek param da yok. Lan kendimi koymamışım, dur bir. O oyunu unuttum lan. Bu nereden geldi? Kim attı lan bunu? Ama artık bayağı bir sürü şey alıyorlar. Arkadaşlar fazla oynamak istiyorum artık bu oyun biraz. Yani hevesim kaçtı. Neyse. Bir de pony, biraz Bonnie peluş var. Pony ne? Ya dur la yeni ürün al.
Ürünlere gel. Ekmek al iki tane. Bir tane bundan. Ondan sonra bir tane bundan. Yok, bunu etmiyor para. Tamam, bayağı bir ürün aldık. Bu bizim karnı doyurdur, yine parayı sömürdük. Paraya para demedik. Özür dilerim beyefendi. Bu arada yeni bir korkun çekmeyi düşünüyorum. Peki yani Nutella almış. Lan. Tam bir ürünümüz geldi. Acaba bu hangi ürün lan? Bir ekmek ekmek. Evet, ekmek bu. Arkadaşlar ekmeğin büyüklüğünü. O kadar büyük ekmek mi? Hocam Allah. Allah Allah. Önce kutuyu açmamız gerekiyor. Oğlum. At hemen. Arabam yap. Neyse. Hem. Evet hanımefendi. Hanımefendi. Artık hanımefendi diyoruz. Artık maşallah bayağı bir gelir getiriyor. Yeni ürün geldi. Hemen onun yanına gidiyorum. Ekmek alın. Ekmek almayan ölür. Tamam. Ekmek aldınız mı?
Tamam, fıstık. Pardon. Fındık ezmelerinden izledik. Tamam, bir tür canlı. Arkadaşlar, ben aslında canlı yayın açacaktım. Şey oldu ya. Ya önce bir tane daha fena karışık diye canlı yayın çekecektim. Ay ne oldu? Burada fena karışık aslında rifle alamamışız. YouTube gerizekalı şöyle bir şey yaptı. Yani topluluk kurallık ihlallerine aykırı diye. Ben öyle bir şey çekmedim. Yok yani götünden uyduruyor. Ya ananın. Oğlum Titan Speed. Oğlum kaç. Oğlum bu kadar mı bir tane şey figürleri? Brawl Stars figürlerine bak. Fan olsam almam. Fan olsam bile almam. Bak diyelim fan olsaydım almam. Malmıyım da ben o kadar fiyat onu vereceğim. Giderim tek tüsünü alırım daha iyi amına.